Basın mensupları, Sayın Humala ile görüşmemizde bölgesel ve küresel konuları da istişare ettik. Bilindiği üzere Türkiye'nin de içinde yer aldığı bölge gerçekten sancılı bir dönemden geçiyor. Suriye krizi, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük insani trajediye sebep oldu. dört yüz bin insan rejimin destekçilerinin ve DAEŞ gibi terör örgütlerinin saldırıları neticesinde hayatı kaybetti. Hayatını kaybetti. Binlerce yıllık kadim mirasa ev sahipliği yapan şehirler, kütüphaneler, ibadethaneler tamamen harap oldu. beş milyonu ülke dışında olmak üzere on iki milyon insan evini, yurdunu terk etti. İşte bu manzara karşısında Türkiye ülkelerindeki çatışmalardan kaçan iki milyon yedi yüz bin insan, Suriyeli olarak söylüyorum, ve bunun yanında artı yüz elli bini aşkın Iraklı'ya da ev sahipliği yapıyor. İnsani meselelerdeki hassasiyetiyle bilinen Peru'nun da Suriyeli mültecilerin acısına ortak olacağına, bu meselenin uluslararası alanda hak ettiği yeri alması için çaba göstereceğine eminim. İstanbul'da Mayıs ayında ilk defa düzenlenecek olan Birleşmiş Milletler Dünya İnsani Zirvesi'ne Peru'nun en üst düzeyde katılım sağlamasını arzu ediyorum ve bunu da Sayın Başkan'dan özellikle istirham ettim. Ayrıca Peru'nun Antalya'da düzenlenecek Expo Botanik iki bin on altıya katılması noktasında da kendilerinden yine ayrıca istirhamım oldu. Değerli basın mensupları, sözlerimi bitirmeden önce Sultanahmet'te meydana gelen terör saldırısında bir Peru vatandaşının yaralanmasından duyduğumuz üzüntüyü bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yaralının durumunun iyi olması bizim en büyük teselli kaynağımızdır. Olayın akabinde sağlık ekiplerimiz anında müdahale ederek gereken her şeyi en iyi şekilde yapmışlar. Bakanlarım da hastanede kendilerini ziyaret etmişlerdir. Türkiye terör örgütüyle mücadelesini yine kararlı bir şekilde sürdürmeye devam edecektir. Tabii en önemli arzumuz, onu da söyleyeyim, aramızdaki ticaret hacmini de iki bin on beşte iki yüz altmış milyon dolar olan bu ticaret hacmini de çok kısa bir zaman içerisinde bir milyar doların üzerine çıkarmaktır. Bu iradenin de taraflarda olduğunu gördüm. Bu da ayrı bir mutluluğumdur. Çok çok teşekkür ediyorum.
Muchísimas gracias.
En segundo lugar, quiero señalarle que eh, hoy día, como usted bien lo señala, las economías eh, de Turquía y del Perú son economías complementarias y estamos avanzando en lo que es la consecución de un acuerdo de libre comercio y su presencia ha logrado eh, avanzar eh, de manera más dinámica, eh, cerrando capítulos, y esperemos que en el transcurso de este año podamos cerrar definitivamente, concluir este acuerdo de libre comercio que va a permitir beneficiar a ambos pueblos. Eh, sabemos que hay temas sensibles, como en todo acuerdo de libre comercio hay temas sensibles, pero cuando hay voluntad política, eh, estos temas pueden superarse. Además, hemos hecho una, un repaso de la coyuntura mundial. Sabemos que hay un proceso de desaceleración de las economías globales y esto nos afecta a todos y por lo tanto eh, necesitamos aperturar, encontrar nuevos mercados en los cuales podamos eh, colocar nuestros productos, podamos eh, a través de acuerdos eh, normativos darles la seguridad jurídica que requieren nuestras, nuestras empresas, nuestros, nuestros productos.
Muchas gracias, señor presidente. Señoras y señores, la ceremonia ha concluido. La Casa de Gobierno agradece la presencia de los participantes. Agradeceremos, asimismo, permanecer en sus ubicaciones para permitir.